Merhabalar. Otomotiv Tutkunları kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olabilir, videolarımızı beğenip paylaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, gün olmuyor ki başımıza bir şeyler gelmesin. Bu seferki gerçekten de bana göre çok ağır. Bakın. Şuradaki yeri görüyor musunuz? Lastiği yarmışlar bildiğiniz. Ve şurada da var. Şöyle. Ve şurada da var bir tane daha. Bakın. Yani yazıktır, günahtır ya. Yani ben de bir alıp veremediğim varsa çık karşıma delikanlı gibi de ki kardeşim de senin böyle böyle derdin var. De ya de. Yani lastiği yarmak nedir? Yorum takdiri sizlere bırakıyorum. Bu anası belli babası 150 vatandaşı da Allah'a havale ediyorum. Bir sonraki videolarda, bir sonraki canlı yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.